Kızlar merhaba. Kiko'dan alışveriş yaptım. Onlar geldi. Size göstermek istiyorum neler aldığımı. İlk başta maskelerimi göstererek başlamak istiyorum. Bir tane el maskesi aldım. Çok beğeniyorum. Eldiven gibi giyinebiliyor bunlar. Ve hani elden çıkarttığım zaman çok yumuşak oluyor. Ve benim kapsamlı bir e, el masaj günüm oluyor. Kendime özel olarak ayırdım. Onu da kullanmayı planlıyorum. Daha sonrasında şu şekilde olan bir yüz maskesi var. Böyle yarım yarım takıyorsunuz. Çok güzel oluyor. Ben bunu çok beğeniyorum. Hatta bir ara şey dedim, keşke makinesini alsam falan diye ama Kiko'da bu varken ve hafta bir kere yapmak benim için yeterli oluyor. Yani makineye gerek kalmadığını düşünüyorum. Daha sonra kendime çok istediğim aynasını aldım. yüzde kırk indirim varken neden aynasını da almayayım dedim. Çok istiyordum çünkü uzun zamandır benim kendi aynam kırılmıştı. Farklı bir markadan aynam vardı ve Kiko'nunkini çok beğendim. Çünkü double olması benim için çok önemliydi. Şöyle hemen aynamı gösteriyorum. Ve küçük bir keseyle beraber gönderiyorlar. Onu da göstereyim size. Bu da kendisinin küçük kesesi. Böyle koyuyorum ve direkt çantama atacağım. Şimdi bunu dışarı çıkıyorum zaten hazır. Ee, sonra Kiko'nun şeyi varmış kızlar. Ee, Black Honey'si. Kiko'nun Black Honey'sini aldım. Onu göstereyim hemen size. Bu da niye böyle hem böyle hem böyle açıyorsa herhalde şöyle açmak için diyeceğim. Açtık bir şekilde. <laughs> Bu Kiko'nun Black Honey'si olarak geçiyor ama aynı zamanda lip balm. Şöyle elime uygulayarak göstereceğim size. Hmm. Görebiliyor musunuz? Rengi çok hoş. Tam istediğim tona. Eskiden Nivea'nın lip balm'ını kullanırdık ya. O da bu renkte, hatırlıyor musunuz? Çok severdim ben onu. Çok severek kullanırdım. Hala var ama artık almıyorum maalesef. Bir de bunu aldım. Bu da şey olarak geçiyor. Bu da gene Black Honey e, dudak kalemi olarak geçiyor. Bunu da aldım ekstradan. Açabilmiş miyim acaba? Bunu da aldım. Çünkü neden olmasın? Neden lip balm'ımı da dudak kalemiyle beraber sürmeyeyim, öyle düşünüyorum. <laughs> Yani aslında almak için bahane arıyordum kendime. Bahanemi de bulmuş oldum, öyle söyleyeyim. Ve açamadım diyecektim ki açtım. Renge bakın ama. Renge bakın ama. Çok iddialı bir renk. Gerçekten de full dudak sürüp öyle mi lip balm sürsek gibi bir şey oluyor herhalde bununla beraber. Ama ben çok beğendim. Çok güzelmiş. Mutlaka ikisini de kullanacağım. Bu videoda bu kadar. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Çok öpüyorum sizi. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.